Çocuk gibi peşinden ağladığım günlerin bir diğer adı. Aşk. Küçükken dizlerimin üzerine düştüğüm ve kanattığım bir diz yarası. Aşk büyümek için gün saydığım bir duygu. Aşk senin ismin. Seni seviyorum biliyor musun? Hani hala bilmiyorsan söyleyeyim diye seni seviyorum işte. Her gün daha çok iliklerime kadar seviyorum seni. Yokluğunu ölüme eş sayacak kadar seviyorum işte seni. Aklıma geliyorsun hep, kızıyorum sonra. Aklıma kadar gelmişken kalbime uğramayışına. Sonra kızgınlığım geçiyor ve belki bir işi vardır diyerek haklı buluyorum seni. Özgür bırakıyorum yani kendimce. Uyumadan önce dakikalarca düşünüyorum seninle yapılabilecek milyonlarca imkansız şeyi. Bana hepsinin imkansız olmadığını inanacak gücü veriyorsun birdenbire. İmkansız bir şey olmadığını inanıyorum hayatta. Buna seni de dahil ediyorum sonra. Mutlu oluyorum sanırım fazlasıyla, gülümseyerek uyuyorum her defasında. Neyi çok düşünürsen rüyana girermiş diyorlar. Seni her gece rüyamda görüyorum. İyi ki geliyorsun rüyalarıma. Seni bembeyaz bir yerde gördükten sonra uyanmak nasıl bir duygu bilir misin? Bunu anlatacak kelime dağarcığım olsa keşke. Yüzüme bak bir gün benden habersizce uyanmama ramak kala yanıma gelip de. Annem hep nedir bu yüzündeki çocukça gülümseme diyor. Bunun adı da sen. Dışarıda tek başımda yürüdüğüm yolda aptalca gülmeme sebep olan şey de sensin. İyi ki varsın işte, iyi ki. Seni ilk gördüğüm gün aklımda. Saçlarını hatırlıyorum. Altında belirgin bir üzüntüyü çoğu kişiden saklarcasına yüzüne renk veren saçlarını. Gülümseyişini hatırlıyorum. Hani bana sıkıyorsa sevme bu gülümseyişi dercesine gülümseyişini hatırlıyorum. Yürüyüşünü aklıma geliyor. Sade bir şekilde yere bakarcasına hafif hafif kısa adımlarla. Seni her gün ilk günkü gibi hatırlıyorum ve en güzeli de seni her gün ilk günkü gibi seviyorum. Sevebiliyorum. Teşekkürler, teşekkürler, teşekkürler. Teşekkürler bana sevmeyi öğreten kadın. Her şey için teşekkürler.